Beyrut merhaba. Bugün cinlerden devam edelim istiyorum. Çünkü ilk bölümde yarım kalan bayağı bir konu vardı.
Doğru.
İlk bölümümüzde cin kelimesinin etimolojisinden ve farklı kültürlerdeki temsillerinden söz etmiştik. Ayrıca cin çarpması ve cinlerden korunma gibi konulara da hafifçe değinmiştik. Şimdi sorularıma devam ediyorum.
Evet. Buyurun.
Cinler kendi aralarında evlenebilirler ve çocuk yaparlar dedik. Peki cinlerde de bir toplum yapısı var mı? Yani mesela bir kralları var mı?
Doğu toplumlarında veya Anadolu'da, Arap veya Farsilerde bu hikayeler anlatıldığında hep bir cin padişahından bahsederler. Tabii bir padişah varsa tebaası da vardır. Ona ait bir halk ve bu halkın çeşitli katmanları olduğunu edebiyatta da mitolojilerde de bahsederler.
Peki sence onlar da insanlar gibi birbirinin ayağını kaydırmaya çalışıyor mudur?
Bu konuda anlatılan hikayelerde genelde çok kalabalık bir nüfusunun olduğu söylenmekte. Öyle anlatılıyor. Bu kalabalık nüfus öyle ki dünya yaratıldığında insandan önce var edildikleri de ifade ediliyor. Nüfuslarının ne kadar çok olduğunu siz düşünün. Dolayısıyla bu kalabalık nüfus içinde de bir var olma savaşı elbette olacaktır. Çünkü anlatılanlar da bizim birbirimizi göremediğimiz söylenmektedir. Bunu diğer dinlerde ve İslam'daki karşılığını bir önceki videoda anlatmıştım. O zaman var olma savaşları hayatta kalmak üzerine olacaktır. Çünkü bunlar da yemek yiyebildikleri, çiftleştikleri anlatılıyordu. Orada da doğal olarak bir kaos olduğu anlamına geliyor.
Yani anladığım kadarıyla aslında cinler de kendi işlerine bakıyorlar. Çünkü onun da bir ailesi var, belki bir hayatı var. Peki bu kadar kendi <laughs> işlerine bakıyorken neden insanlara musallat oluyorlar?
İnsanlara musallat olma hikayelerini duyuyoruz ama çok garip geliyor. Yani uzaylılardan da bahsedilebiliyor. Uzaylılar insanları kaçırdığından veya onlarla iletişim kurabildiğinden. Aynı oranda yine ilginç hikayeler vardır. Ölü ruhlar. Yani ölmüş insanların ruhlarının kişileri ziyaret ettiği. Bunlar da cin midir değil midir bilemiyoruz. Çünkü netleşmiş ya da bilimsel kanıtlara dayalı bir şeyler bulamadığımız için, bildiğimiz kadarıyla da büyük bir araştırmada olmadığı için onlar her zaman cin midir değil midir bilmiyoruz. Ama cin musallatı diye anlatılan hikayeler de tabii bu ruhların musallatı da denebilir veya uzaylı musallatı da denebilir. İnsanlarla direkt bir çaba faaliyetleri yok. Bir önceki videoda anlattığımızda eğer Müslümansanız din burada araya bir perde konduğunu ve iki toplumun birbirini göremediğini, iletişim kuramadığından bahsediyorduk. Hakeza bu Yahudilikte de böyle. Göğün katları varlıklara da kapatılmıştı. Onlarla iletişim kurabilmek için fazladan çaba sarf etmeniz gerektiği ortaya çıkıyor. Dolayısıyla da o çabayı sarf ediyorsanız bir takım negatif durumlarda rast gelebilirsiniz. Ama direkt sizinle ilgili bir gözlemleri, izlenimleri veya size takılmaları söz konusu değil dini literatürde.
Demek ki biz onlarla Uğraşmadığımız sürece onlar bizimle uğraşmıyorlar.
Evet ama orada çok kısa da bir şey diyeyim. Örneğin işte banyoda duasız girdiğinizde, tuvalete duasız girdiğinizde ki tuvalete dualı nasıl giriliyor? Orası da bir handikap oluşuyor. Çıplak olduğunuz için sizi izledikleri, size karşı nefisleri olduğu söyleniyor. Yine dini anlatılar ve literatürle tezattır.
Peki bir de cin çağırma ritüelleri var. Diyelim ben bir cinle iletişim kurmak istediğimde ne yapmam lazım?
Ritüeller var fakat bir şekilde daha önceki videolarda da şeyler anlatırdık. İnançların toplumlardaki farklılaşmasını. Cadı tahtası vardır batıda. Bunun bir benzerleri doğu toplumlarına da gelmiştir ve o şekilde cin çağırmaya çalışırlar. Mesela fincan parmakların üstünde koyarak işte harfler dizilir etrafına bir halka olarak. Orada fincanı gezdirmeye çalışırlar. Bu tarz çağrılmalardan bahsedilir ama orada aslında ruh davet edilir. O bir cin çağırma değildir. Ha o gelen de ruh mudur, değil midir bilemiyoruz. Çünkü yine orada da farklı tartışmalar başlar. Ruhun ölümle beraber nereye gittiği, cennete veya cehenneme alındıysa geri buraya gelen şey ruh mudur gibi bir soru çıkıyor. Bu olaylarda yapılanlar çok sağlıklı değildir. Bir kere bundan bahsedeyim. Oradaki uygulamalarda ruhların gelebildiği veya farklı bir şekilde iletişim kurulabildiği düşünülmektedir. Fakat normal bir insan olarak, bir fani olarak bu tarz varlıklarla iletişim kuramazsınız.
Cinci hocalara geleceğim buradan ve fal ve muska konusuna. Çünkü cinleri kullanarak aslında gayipten haber verdiklerini iddia ediyorlar.
Ne yazık ki Doğu toplumları Batı'nın orta çağını yaşamakta şu anda. Çünkü cin konusunu eskiye referans vereceğim ama daha önceki videomuzu mutlaka izlesinler. Kelime anlamının ne olduğunu, etimolojisinin ne olduğundan bahsetmiştik. Görünmez ve bizlere yasaklanmış olan varlıkların bedenimize nasıl girebildiğini siz düşünün. Hele imanlı insanlarsanız, çünkü videolar görüyorum, çeşitli hocalara gidiyorlar. Bu arada giden kişiler de imanlı görünen, yani o tarz bir kıyafet içerisinde olan insanlar ve bu tarz olaylar yaşıyorlar. Orada çok hassas bir konu var. Orta Çağ demiştim. Orta Çağ'da da biliyorsunuz cadılık kavramı vardı. İnsanların içlerine kötü ruhların girdiği, şeytanın girdiği ve bunu rahipler, papazlar, din görevlileri tarafından çıkarıldığı iddia edilirdi. Hala bir benzerleri vardır şeytan çıkarma ayini olarak Batı'da, nadir de olsa. Bu doğuda günlük hayatın bir parçası haline gelmiştir. İnsanlar, daha doğrusu hoca denen kişiler, hasta olduklarını, cinlendiklerini söyleyen kişileri döve döve, vura vura içlerinden cin çıkarmaya çalışıyorlar. Doğru bir şey mi? Kesinlikle değil.
O zaman nasıl korunacağız? Mesela üstümüzde cevşen taşımak bizi cinlerden korur mu?
Burada muskalarla ilgili de daha önce bir videomuz vardı. Muskanın nüshadan, müshaplardan geldiği, burada dini Kur'an'ın içinden bazı ayetlerin yazıldığı ve kişinin üzerinde taşıdıklarından bahsetmiştim. Fakat ben inanç olarak burada kendi inancımdan bahsedeyim size çok kısa olarak. Evinizde zaten bir inandığınız kitap varsa o evde herhangi bir huzursuzluğun olması garip olur. Çünkü onun ayetlerini üzerinizde bu sefer taşıyorsunuz. Ayetlerin bazı parçalarını birleştiriyorsunuz. Yine ağzınız dualıysa inanın hiçbir şey başınıza gelmeyecektir. Nüshalar bunları korumaya yöneliktir. Evet, inançla ilgilidir. İnanırsanız faydasını gördüğünü düşünürsünüz. Zararsal etkileri var mıdır? Yoktur. Zırh ayetleri diye de zaten diğeri de geçmektedir. Korumak üzerinedir. Yine dualarla ilgilidir. Kur'an içerisinde bazı ayetlerin parçalarının alınıp birleştirilmesiyle oluşturulmaktadır. Başka uygulamalar da vardır. Burada da çok eski dinlere ait varlıkların, tanrıların veya iblislerin isimleri yazmaktadır. İşte o isimlerin kişinin üzerinde var olursa iblisin kendinden sanıp ona musallat olmayacağı düşünülmektedir. Oradaki bu muskanın veya tılsımın çalışma prensibi de buna dayanıyor.
İlk videomuzda demiştik ki cin kelimesini söyleyerek cini çağırmayız.
Doğru.
Peki bir ortamda cin olup olmadığını anlayabilir miyiz mesela enerjisinden?
Elektriklenme ile ilgili olabilir bu. Akımla ilgili bir şeydir. Kokuyla ilgili bir şeydir. Biz çünkü 3. boyut varlıklarız ve 5 duyu organımız vardır. Kimilerinin 6. duyusu da vardır. Peki buna inanıyorum. Dolayısıyla ortamdaki değişen ve bir şeye bağlı olmadan değişen bir koku veya fazladan oluşan bir elektriklenme varsa muhtemelen ortamda sizin dışınızda başka şeyler varlığı anlamına gelebilir. Görebilir misiniz? Sadece hissedebilirsiniz.
Cinlerle ilgili doğru bilinen birkaç tane yanlışla bitirelim istersen.
Mesela insanların cinleri gördüğünü iddia etmesi. Bu çoğunlukla korkudan gelmektedir. Çeşitli şekilleri bir şeylere benzetmemizden gelmektedir. Hatta bunun üzerinde vaktiyle Facebook'ta, Instagram'da ve YouTube'da videolar, yayınlar yapılmıştır. Tek sebepleri tıklanmadır. Cinli mağaralardan bahsedilmiştir ama oradakinin aslında bir kukla olduğu ortaya çıkmıştır. Hatta bu konuda araştırmalar yaptığımda cinli köylerden bahsedilir. Çok önemli bir konu aslında. Karadedeler Köyü, Davutlu Köyü diye bir hikaye vardır. Orada cinli varlıkların bu köye musallat olduğu ve orada katliamlar yaptığı iddia edilmiştir. Ama işin altından çok başka konular çıkmıştır. Konulara hiç girmeyelim çünkü kriminal ve kanunla, yasalarla ilgili bir şeydir. Ve bunun ismini de cin korkusu olarak getirmişlerdir. Bu tarz paravan hikayeler de çok anlatılmaktadır. Ama kanıt olarak elimizde bir şey yoktur.
Teşekkürler Beyrut, yine çok kıymetli bilgiler verdin.
Görüşmek üzere.